Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok güzel olmuştu. Allah razı olsun. Kral da yedi mi?
Şeyin üstünde yemek.
Kralım sen yemedin mi?
Bana gelmedi ki öyle bir şey. Nerede artıkla varsa onunla geliyor.
Tüh, eyvah eyvah. Lan bu dün akşam bile yemedi ya bunu ben yemiyorum bunu diye.
Evet bir tepsi geldi.
Onu hiç ısıtmadım bunu yemiyorum demedi mi bu?
Bir tepsi önüne geldi yemedin ya.
Ben et, eti eti yemeyen dedim.
Ben bu kadar bir yüz kara solu bir insan eyvah eyvah.
Tamam bir iki tepsi ondan vardı orada.
Ben bunu görmedim.
Hii.
Nerede görmedin? Evde. Berkaylar'da.
Koca burun tepesisi.
Tamam nerede? Yiyecek mi şimdi?
Ocağın üstünde, ocağın üstünde.
Yiyecek mi getireyim mi?
Bu da götü var.
50 gram.
He?
50 gram.
Vallahi billah beni kötülemeye yapıyor. Allah koruyor.
Ne yapmaya?
Beni kötüleyeceğini yapayım Allah koruyor.
Niye?
Nerede borçlukla varsa, nerede şantılı varsa onunla kalıyor bize.
Nasıl yani? İki tepsi vardı iki tepsi ya.
Ben görmedim ya.
Dün akşam yediler yemedin ya baba.
Eti yemem ben dedim, eti.
Ne bu da ben oradaydı.
Evet oradaydım.
Et de buradaydı, o da oradaydı.
Tavuğu yemiyorum işte, bir tiskindim.
Neden tiskindin?
Ya bir bu mu pişirdi, nerede yedim ise bir etin içinde kırmızı kırmızı bir şeyler gördüm. Tavuğu yemiyorum ben dedim bir daha.
Ben dün evde uyuyor, tavuğu buyu diye ondan koyma bana bundan koy diyordu. Ben taze fasulye pişirdim yirmisini mi? Tavuk koy dedi.
Şimdi tavuk yemem diyor.
Aha aldığımız tavuğun yarısını bu yedi ya ya.
Şimdi tavuk yemem mi diyor.
Baksana şimdi de tavuğu yemiyorsun diyor. İnsan kötülemiyor, insan kötülemiyor.
Allah aşkına ya.
Dün akşam da öyle yaptı gözümle gördüm bak. Hadi ben olmasam yalan desin. Koca tepsi yoğurdu diyor bak.
Ne yapacağız biz?
Allah biliyor benim kulum inandırsam ne inandırmasam ne bırak ya. Her gün her gün insanın kafası yorulmaz beynim yoruldu artık. Çalışmıyor. Koy da gel var koy da gel bu tabağa koy da gel.
Bırak, bırak, bırak. İstemiyorum, bırak. Tamam. Uyuma, uyuma, bırak. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Orada tamam mı bak. Şundan Allah aşkına dün akşam tamam mı? Ne kadar vardı, ne kadar vardı ve yemeyeceğim dedi bize. Bak şimdi diyor ki ben görmedim. Vallahi videolarda bilem var. Videolarda bilem gösteriyor arkadaşlar. Videoda bilem bunun kaç tane olduğu burada gösteriyor. Videolarda bile.
Videoda bile mi gösteriyor? Şimdi ne diyor? Yok görmedim ben diyor. Ah kral ah. Ah kral ah. Ah kral. Çatal temiz çatal.
He?
Çatal temiz çatal. Ananı avradım hepsi attı. Az koydum biraz daha koyayım mı? Yutsaydı çiğneseydin baba biraz direkt niye yutuyorsun? Midene oturur ya. Eyvah eyvah eyvah. Kız anne çiğnemeden yuttu ya kız lok diye. Aslan mı kız bu?
Sulu yemek yiyeceksin diyor. Ka- la- Kapuska pişirdim. O mana buluyor. Fas, taze fasulye yemişsin. Mana ben ne yapayım başka ne var da ne yapayım?
Biraz daha koyayım mı abi?
He?
Biraz daha koyayım mı?
Yok.
Var.
Yok.
İstesen var.
Ha.
Eyvah eyvah eyvah. Dün akşam demek ki burada gördü. Kırmızı tavuk ne demek?
Ben bilmiyorum.
O aldığın köy tavuğunda kırmızı mıydı o?
Yok. Hani onun çoğunu bu yedi ya. Tavukta bir kırmızılık ne ya? Pişmiş tavukta kırmızılık olur mu ya?
O zaman bu- bizim burada yemedi bu tavuğu.
Ben bilmiyorum.
Başka nerede yedi acaba? Aşk denilen kelimeyi şarkılarda duyardım.
Lokantaya gidiyor cuma günü gidiyor ayrılarında gidiyor. Oralarda görmüş.
Sen çıkınca karşıma ben kendimde seni buldum.
Bak aşağıda bir tane hasta var.
Önceleri mutluydum. Ben kendimden umutluydum. Kedersiz bir dünyam vardı.
Beni hastaneye götürün diye.
Sonra dertlere boğuldum. Bir yazı var kaderimde. Karadan daha kara. Gel son defa görüşelim.
O çocuk da mı sağlığı okuyor?
Belki çıkmam sabaha.
Sağlığı mı okuyormuş o da?
Hangisi?
Deminden çıktığım çocuk.
Hayır. Mimarlık okuyacağım diyor. Okumuyor daha. Güneş belki doğacak. Belki de doğmayacak. Biliyorum bu son sabah. Seni benden koparacak. Ne yapsak da olmuyor. Kavuşmamız imkansız. Yuvasız kuşlar gibi ben de kaldım yuvasız. Afiyet olsun kralım.
Eyvallah sağ ol.
Yağ gibi gitti mi?
He?
Yağ gibi gitti mi? Yağ gibi kayıp gitti mi yağ gibi?
Ya tereyağı gibi gitti.
Ama şimdi kalp kırdın. Dedin ki ben onu görmedim dedin. İki tepsi vardı Muratlar'da iki tepsi.
Tam iki tepsi vardı Muratlar'da.
Ne oldu?
Ya.
Ha, şimdi geldi.
Ya.
Oldu. Endiğinde yaptık. Bir tane pişirttim ya. Bir tabak bana, bir tabak buna, bir tabak da Ela'ya. Üçümüz yedik yine.
Yine görmedim diyor.
Aynı.
Yine görmedim diyor.
Baksana Ertan Sultan ben görmedim diyor.
Yine mi görmedim diyor. Yine mi görmedim diyor anne.
Görmedim de balkondaydı hem de. Ben Allah biliyor ben ne yapayım kulum ne derse desin.
Allah Allah.
Ne balık kızarttılar lan şurada istavrit balığı.
Ne balığı kız?
Benim de canım istiyor bu sefer balık.
Ne istiyor balık? Hangi balıktan istiyor? Hangi balıktan istiyor?
Esas o balığı seviyorum ben şöyle olan balık.
He?
Şöyle enli yine var yiyordu hani yap.
Palamut.
Değil.
Ne kız o?
Ya enli yine şöyle kısa boylu enli.
Çupra.
Adı çupra mı onun? Onu seviyorum.
Nerede yapıp hiç çupra yapıp yemedik ki biz.
Niye burada yaptık şeyde neydi onun adı?
Nerede?
İzmir'de.
Ha o çupra. Allah Allah.
Mele, Meleğin hocası çok tutmuş diyordu Esra.
Şey
Azım uzun tutmamış diyor.
Murat ne diyor?
Şöyle ben evde mi meşgulat diyordu.
Ne yapacakmış? He?
Bilmiyorum ki ne yapacağım.
He? İşi bitmiyor ki bunun.
Açık şey dedim ya.
İşi bitmiyor ki bunun. Nerede zap sup var bunda. Of of kral of kral ne diyeyim.
Hani niye gelmediler?
Geliyor Kartal'dan geliyor trafik var. Buna da sabırsız yatacak mı hemen bu saatte?
He?
Yatacak mı bu saatte abi?
Namaz da kılmadım.
Kartal aha burası.
Ya trafik var her yer tıklım tıklım.
Üç, üç kilometre
Ben pe- Pendik'ten gelemedim yarım saatte. Şu Pendik'ten şuraya gelemedim.
trafikte.
Evet trafikten. Baba sen her şeyi kolay sanıyorsun ya. Hayat öyle kolay değil.
Şoförsen bas gaza.
Ha?
Aşırsan vur saza.
Başka?
Başka arkası yarım.
Ha. Arkası yarım başka yok. Saza da vururuz, mıhana da vururuz, nalına da vururuz. Ceylanım.
Yok. Onlara vuramaz.
Sen ist Niye vuramıyormuşsun?
Bunlar eskiden idi.
Sen?
Eskiden idi şimdi kalktı onlar.
Ne kalktı?
Nal vurması, yokuş çakması onunla kalktı gayrı.
Sen vuramaz mısın şimdi?
He?
Sen vuramaz mısın şimdi?
Yok.
Eskiden okul.
Nal çakıyorlar.
Çakıyorlar mıydı? Bu adam doğru söylüyor.
Çift sürüyordu canım öküzle eskiden. Şimdi çift süren yok ki öküz arabası koşuyorlardı.
Doğru söylüyor ama.
Çatır, çatır, çatır öter. Atın ayakları.
Şimdi onlara yine çakıyorlar canım atlara.
Hadi ya. Atlara yine çakıyor diyor.
Ve
Katırlara, atlara, eşeklere çak, çakıyorlar onlara.
Baksana bu şey jokey bu. Bu jokey jokey bu. Ben diyor çok ata bindim diyor zamanda.
kim ya binemez yalan konuş.
Asena gibi bir şeydim ben diyor.
Kamyonun katırına binmiştir. O.
Ben diyor
Tin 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 tin.
oku diyor yaydan çıkarttığım zaman yayı diyor oktan çıkarttığım zaman diyor attım vurdum diyor.
Yok. Ormancı atına binecek. Ormancı atına.
Ormancı atı nasıl oluyor?
Daha şey oluyor. Taksiyi geçer.
Allah aşkına.
Bu şey iş şeyini niye giyiyorsun?
Üşüdüm ya.
Delafuz'da vardı bir tane. O ormancı atıydı.
Allah Allah.
Şeyde de vardı Kurumuş Şaban'da. Gelene battırı bittiri.
Vattiri vittiri. Vittiri vittiri. Vattiri de vittiri. Mendilinde gül oya. Demledim demledim. Gülmedim doya doya. Ben gitmedim mi mutfağa? Mal mı sandın bana baka baka? Bir çayı demleyecek kadar akıl mı yok bende boncuk. Siz yorgan altında gezerken ben sahilde gezerdim. Siz iş pişirirken ben de meyve.